Yayınlarına bir süre ara verdiğimiz değerli T O K S E D izleyicilerine bugün karşımıza çıkan zorluklarda pes etmemenin, direnmenin, azmin örneğini yazı ile bütünleştirerek e, İtalyan gazeteci, şair, yazar, filozof Giovanni Papini'nin yazı ve azmi birleştiren bir örneğiyle örnekleyelim. E, tabii önce Giovanni'nin hayatından kısa kesitler ve kitabından birkaç örnek verelim. Giovanni Papini bin sekiz yüz seksen bir ve bin dokuz yüz elli altı yılları arasında yaşıyor. Floransa'da doğuyor. Tabii Floransa deyince ister istemez akıllara Rönesans geliyor. E, biliyorsunuz Rönesans Floransa'da başladı. E, tabii tarihsel süreç içerisinde on dördüncü yüzyıldan başlayıp on yedinci yüzyılın sonunda e, önceleri e, egemenlerin, kralların hayatlarını önceleyen, onların hayatlarını kolaylaştıran bir yaşam tarzından e, halkın, insanın hayatını önceleyen, sosyalliğini ortaya atan, yani bir önemli bir reformun başladığı yer Floransa. E, Floransa her ne kadar İtalya'da başkent Roma olsa da değerli dostlar biliyorsunuz kültürün başkenti Floransa'dır. Ben Floransa'ya, İtalya'ya gitmiş değilim fakat sizler gibi belgesellerden, e, kitaplardan takip ettiğim kadarıyla e, kısacık da olsa az çok bilgi sahibiyim. Floransa sokakları duvarlarıyla, kaldırım taşlarıyla Dante kokar. Dante'nin şiirlerinden kısa kısa kesitlere rastlarsınız. Tiyatronun, müziğin, senfoninin, edebiyatın, e, efendim e, her ne kadar Hollywood kadar olmasa da sinemada da önemli bir yeri olan kültürün çok önemli bir merkezidir Floransa. E, Papini evet Floransa'da doğdu dedik. E, çatışmacı, polemikçi, hümanist olmayan, açık açık da birçok insanın sevmediğini dile getiren, e, biraz Cemil Meriç, biraz Oğuz Atay, biraz Ümit Yaşar gibi çok zor bir çocukluk hayatı geçiren, edebiyatı bir eylem olarak kabul eden, din karşıtlığı ateizmden Katolikliğe evrilen, komünist yanlısı imajını büyük ölçüde zayıflatan, öyle bestseller olmayan, yani işte dünyada tanıdığımız bir Tolstoy gibi, efendim bir Dostoyevski gibi e, ya da işte Türkiye'den tanıdığımız yazarlardan bir Cengiz Aytmatov gibi, efendim bir Sebahattin Ali gibi e, böyle çok sürükleyici, okucu, akıcı romanlar olan çok bilinen bir yazar değil. Ha, e, dünya klasikleri arasında yerini almış mı? Tabii ki almış. Yani e, bugün kendisini iyi bir okur olarak tanımlayan bazı insanların Papani'nin ilgi, ilgi arasına, ilgisi arasına girmemesi olası değil mesela. E, Şöyle, adamın bakış açıları o kadar farklı ki arkadaşlar. Ee, mesela işte Hegel gibi, Kant gibi, Spencer gibi, Schopenhauer gibi, e, Nietzsche gibi önemli yazılara ağır eleştiriler getiren, pragmatizmi savunan böyle radikal bir adam bu Papini. Birkaç kitabı var, ondan örnek vereyim. E, Kaçan Ayna kitabı var, birkaç e, öyküyü içeriyor. Bitik Adam var. Filozofların Alacakaranlığı var. Efendim, e, bir kitabı daha vardı. O şu an aklıma gelmiyor. Bir de e, Gog diye bir kitabı var. Şimdi Gog'u ayrı bir yere koyuyorum. Diğer biraz önce saydığım kitaplarda benim gibi böyle hani iyi derecede okur olmayan, e, kişisel gelişim noktasında benim gibi kendisini çok geliştirmemiş insanların çok rahat okuyacağı kitaplar bunlar. Fakat Gog'u ayrı bir yer koyuyorum. Gog çok zor bir kitap. İşte dünyada e, Gabriel Marquez'in Yüzyıllık Yalnızlığı gibi, Oğuz Atay'ın Tutunamayanları gibi Gog da başlayıp da yarım bırakılan kitaplar arasında yerini alıyor. Hani bir kitabı okuyacağınız zaman biliyorsunuz internetten giriyorsunuz, genel bakışına giriyorsunuz, e, yansımaları nasıl, yorumları nasıl. O yorumlar arasında e, ortalama her on kişiden yedisinin yarım bıraktığı bir kitap Gog. E, fakat Gog'u okumak için biraz altyapımız olması gerekiyor. Biraz Freud'u bilmemiz gerekiyor. E, diğer bir taraftan Marx'ı, Kant'ı, Lenin'i, e, Gandhi'yi bilmemiz gerekiyor. Ve e, Hitler'in yaptığı zulmün bütün ayrıntıları hakkında bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Bernard Shaw'u bilmemiz gerekiyor. Einstein'ı bilmemiz gerekiyor. E, eğer bunlar hakkında bir e, az çok da olsa düşüncemiz varsa Gog tabiri caizse tadından yenmez bir kitap. Evet. Şimdi baştan dedik ya e, Papini'nin ilginç hayatından örnekler vereceğiz diye. Yazana zahmet vermeyen kitap okuyana da tat keyif vermez diyor Samuel Johnson. E, Papini'nin ilginç hayatından e, çok kısa örnek vereceğiz. İlerleyen yıllarında felç oluyor Papini değerli dostlar. Konuşamıyor. Dili tutuluyor. Sesi tamamen gidiyor. E, aşama aşama gözleri de kör oluyor. Görmüyor. Yani yaşamsal faaliyetlerini tamamen yitiriyor Giovanni Papini. Dedik ya çok inatçı bir karakter diye. Her şeyi bırakmıyor. Hayata direniyor Papini. Bunun bir yeğeni var, Anna. Papini değerli dostlar, yumruklarını farklı farklı vuruş teknikleriyle kendince bir şifre oluşturuyor. Örnek veriyorum. Masaya bir kere vurdu A. İki kere vurdu B. Üç kere vurdu C. Yani alfabenin tüm harfleriyle bu vuruş teknikleriyle yazılarını Anna'ya yazdırmaya devam ediyor. Azme bakar mısınız arkadaşlar?
Sevdikçe beni sen kendini tanıdın diyor ya Edip Cansever. İşte öyle bir şey. Yazmayı, yazmayı denedikçe insan kendi dünya, kendi duygu dünyasını keşfediyor değerli dostlar. Yaşama yazıyla ve azmiyle tutunuyor Papini. Bugüne değin aklımıza gelen edebi sözcükler, efendim tuttuğumuz günlükler ya da e, gün içerisinde yaşadığımız, tad aldığımız, aklımıza yerleşmiş birkaç kelimeyi ıskalamayalım değerli dostlar. Yazalım. Yazmak bir eylemdir.